Guevara. Tanıyor musunuz? Kim bu? Göster resmini Che Guevara. Evet, yakışıklı delikanlıymış. Küçüklüğünde bunun anısı var. İsminin kaynağını anlatıyorum. Annesi böyle bu kundakta hani Che değil mi yapıyor? Çocuk da böyle yapıyor. <laughs> Biliyorsunuz değil mi? Evet. Che, Che benim oğlum falan böyle yapıyor. O da onu öğreniyor. Ülkesini düşman işgal ediyor yani. Bu da küçük çocuk balkona çıkıyor. Che Gavura diyor. <laughs> Annesi. <laughs> Che Guevara diyor. Oradan geliyor bu. <laughs> Yani küçüklüğünde bir anıdan kaynaklanıyor. <laughs>